Sen bekle bak, kimliğin burada. Arkadaş benim. Tamam.
Yetişemeyecek. Bırakıp geliyorum. Müsaadenizle. Diş hekimliğine başkomiserim. Geliyor buraya. Arkadaş yolu aç, yolu aç.
Devam. İndirip devam edelim. Öğrenci indirip devam edelim. Öğrenci indirip devam edelim. Abi. Hemen. Öğrenciyi ya da velisini gönderin hemen. Kimliğini unutmuş. Tamam sen git. Sen al. Ablacığım bir dakika bir dakika.
Dün TYT sınavıydı biliyorsunuz. Biz biraz rutin saatlerde çıktık. Saat sabah 9'a yakın çıktık. Çok ciddi bir trafiğe takılınca bugün tedbirimizi aldık, daha erken çıktık. Yanımıza da içeceklerimizi, sandalyelerimizi aldık. Heyecanla bekliyoruz başlamasını. Piknik ama bence gergin bir piknik havası var. Çünkü netice itibariyle çocukların başarısını gözlemliyorlar. Umarım hepsi mutlu bir şekilde ayrılır bugün. Bütün çocuklar da inşallah başarılı olur.
Öğrencisi olan saha öğrencilerini indirsin.
Ne demek abicim, sıkıntı yok. Biz her zaman yanımızdayız. Çocuk başarılı olsun yeter. Hadi Allah'a emanet.
Gelsin.
Arkadaşlar, sınava giren varsa gelsinler hemen.
Sonra oralarda beklemeyin, alınmayacaksınız.
Gençler biraz çabuk olun. Sınava girecek olan kim varsa hemen derhal gelsin. Ondan sonra kapılar kapanacaktır bilginize.
Güneş gözlüğü sandım.
Kararıyor sadece. Öyle mi? Evet, içeriye bir şey olacak.
Tamam tamam, yavaş gel, yavaş yavaş yavaş. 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 Yavaş gel, yavaş yavaş yavaş. Acele etme.
Anne orada oturmuş kahvesini içiyor.
Var süren, yavaş gel.
5 dakika var, 5.
Ver ambalajını, ver açayım.
Son bir dakika.